Dünyayı paramparça ettik ve yeni dünya açıldı ama onu bulamadım. Hangisi? Şöyle. Bunu patlatacağım. Lan? Dur dur. Bak güneşi ateş edebiliyoruz. Aha. Dünya kül olmaktan başka çaresi yok zaten bundan sonra. Şey deniyorum. Bir de Ring World. Aa, sismik dünya. Buranın güneşi var mı? Güneş olursa çok mükemmel bir ötesi olur. Oğlum bu patlarsa kaç yazar lan? Patlarsa kaç yazar oğlum? Bu arada ayakta da duramıyorum. Yürüyerek yapıyorum videoyu. Ses bozukluğu falan olursa kusura bakmayın. Neyse şöyle oturayım ya. Şöyle. Şu ne abi? Dur onları deneyeceğiz. Neptün. Tableti çökertiyorum. Aa, bunlar gelmiş. Oy, oy bak çok güzel. Atıyorsun. Mesela bak şuralara atalım. Patlat. Patlamıyor lan. Şimdi dur. Türkiye'yi bulalım. Türkiye'ye kim saldırdı mesela? Aa, Türkiye lan. Az önce yanlış mı bulmuşum ben? Bak şimdi. Şöyle her yere bir doluşturalım. Hı. Şöyle. Çaktırmayın. Şeye vurdum Rusya'ya. Evet. Tekrar yenileyeceğim. Rusya'ya vuruyorum, çaktırmayın. Ya yenile ya. Hangisi bilemiyorum ki yani. Afrika. Şu an Türkiye'yi bak vallahi bulamıyorum. Ya of.
Yorumlara yazınsanıza buldunuz mu? Demek Türkiye'yi bulmaya çalışıyorum. Neyse ya aman. Patlat şu bombayı da. Umurumda mı? Şimdi bak. Patlayan dünyayı soğutmaya çalışıyorum. Ulan. Soğutucu buydu, pardon. Bak burası soğuk, diğer yanı sıcak olacaktı. Tam ortadan bölüyüm karpuz karpuz. Sonra burayı da şöyle yaptık mı? Şu an o dünyada yaşayanların yarısı. Ha, iki yüz seksen iki, iki yüz kırk altı. Herkes burada bak. Susuz yaşıyorsunuz oğlum, susuz. Sizin için bir iyilik yapacağım. Ama ne? Türkiye neresiyse oraya bir tane kalkan yapacağım. Ya bak vallahi Türkiye'yi bak bir buluyorum ben. Hı. Bak. Şöyle şuralara. Hı. Şimdi. Bak. Türkiye hariç her yeri patlatacağım şimdi. Türkiye burada. Şuraya atlıyor ama. Ee, şimdi şöyle vuy. Çok